Hepinize selam arkadaşlar. Bugün zombi Bu başkaymış, bu başkaymış. Girelim. Bayağıdır oynamıyorum oyunu, unuttum gençler. Yani daha yeni başladım oyunu da. Ama bu kadar ileride olmam mantıklı. Hayır. Hop. Hayır. İndirdik. Bu sizin için gelsin. Bu sizi sevdiğim için gelsin. Trip trap trap trip. Kaç? 30 o 30 şeyimiz var. Siz de bakarsınız, ben video kaydından göremiyorum. Yani kayıt birazcık kötü. Kötü anlamayın gençler. Kötü. Yanlış konuştum yani. Kötü birazcık kayıt gençler. Arkadaşlar bunlar ne oldu? Lan lan! Uçma! Oo. Bunları fazla artık 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mi yoksa ben mi yanlış saydım gençler?
Karşınızda yeni Bosch Unlimited 10. Microclean teknolojisine sahip Unlimited 10 en küçük tozları bile algılar.
Sizi seviyorum. Kendimi gösterebilsem yani. Ama o kadar da yeteneğimiz yok ya. Evet. O kadar bilmiyorum artık yani.
Rekabet yok, rekabet.
Gençler,
Nasıl yapacağız? Şimdi çok güzel bir haberim var.
bu videoyu çekeceğim. Çektim de. Gençler, 5. dakikasında bitireceğim. 3. dakikasında. İn aşağı mı gençler? Kayıt kalitesi birazcık bok gibi. Yani kötü birazcık kayıt kalitesi. Kayıt kalitesi birazcık kötü. Kötü. Kötü birazcık kalitesi. Bakalım şunu hızlandırmak için hepsini alacağım. Başla. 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 Zengin olduk. Gençler, görüyor musunuz? Çatır çatır geliyor. Görüyorsunuz mu? Abinizi görüyorsunuz mu? Benden küçük olan çocuklar varsa abinizi görüyorlar. Abilerini görüyorlar. 7 yaşından küçük olanlara diyorum ki abilerinden öğrensinler onu. Oyunun kuralından öğrensinler onu. Daha ne yapabiliriz gençler? Bakat dedik sana da bir şeyler geliştirdik. Jetway mi geliştirdik? La alamıyoruz. Tüh. Tüh, yazık oldu. Tüh, yazık oldu gençler. Gençler, yazık oldu yazık ya. Bitecek yani, bitti. Sayılır yani. Video bitti. Sağdan ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ve görüşürüz.